Yat yat yat!
İyi misiniz? Ulan adam bizi kevgire çevirecek.
Bağırma lan kulağımın dibinde.
Ulan kafamızdan bir çuval mermi geçti. Benim sesim mi seni rahatsız ediyor Hamdi?
Oğlum senin sesini ayarım ben. Dışarı çıkıyoruz hadi.
Anne saklan çabuk. Anne yardım et, çok korkuyorum. <laughs> Anne. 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 Anne yardım et, çok korkuyorum.
Anne. Anne. Anne neredesin? Yardım et. Anne.
Ne oluyor? Bahar.
Anne neredesin? Çok korkuyorum.
Ah.
Anne.
Ah! Bahar. Bahar neredesin? Kızım. Bahar. Kızım. Ah! Ah!
Anne.
Hayır. Hayır var.
Anne çok korkuyorum.
Anne.
Şerefsize bak nasıl sıkıyor.
Lan bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama. Desteğe gelecek kimse yok mu? Korkut! Gebereceğiz!
Sakın. Kimseyi bulaştırmadan hallediyoruz. Peşine düşür abi. Ben Bahar'a bakıyorum. Bahar. Bahar. Bahar iyi misin? Ha? Bahar. Bekle beni. Dur. Dizdar. Geldim güzelim. Geldim. Korkmana gerek yok, tamam mı? Götüreceğim seni buradan. Korkma sakın. Gel. Araba.
Ne oldu kıza, bir şey yapmış mı?
Bilmiyorum abi. Ama şerefsiz eve girmiş, onu anladım.
Kaçırdık adiyi. Ama sana söz, peşini bırakmayacağım.
Hepsinin sırası gelecek abi. Yavaş yavaş. Bahar iyi olacaksın Bahar.
Ne oldu? Ne oldu?
Kriz geçirdi. 10 dakikadır kendinde değil, sürekli sayıklıyor.
Dur oğlum dur.
Oğlum tamam sıkma canını. Bu kurşun yarası değil ki ya. Ya şimdi bir kolonya falan koklatırlar kız kendine gelir.
Korkut, abicim hastanedeyiz. Olmadı başka yere götürürüz. Bir çaresine bakarlar, merak etme.
Hocam bir şey demediniz.
Tahlil sonuçları şimdi geldi. Sağlık geçmişine bakınca bazı ilaçlar kullandığını gördük. Ama kanda ilaç oranı 0.
Psikiyatri ilaçları mı?
Evet, belli ki sizden habersiz bırakmış. Şimdi iyi, biraz dinlensin ama kendi doktoruyla da mutlaka görüşün. Biraz dinlensin, odaya alacağız zaten.
Tamam hocam sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ah be kızım. Niye almazsın ki ilaçlarını?
Annesinin hayali kaybolmasın diye abi. Onu yaşıyormuş gibi hissetmek için.
Garibim ya. Demek öksüz kalmaktan korkuyor. Neyse aklın kalmasın. Bak durumu da iyi zaten. Buradan çıkınca da bir 10.000 bakımını alırız.
Beyler, Korkut biliyorum sırası değil ama limandan aradılar. Limandakiler yeni patronları kimmiş bir görmek istiyorlar galiba. Eğer isterseniz bir görünelim.
Vay be. Şu yaşadığımız hayata bak ya. Sabah çatışma, öğlen hastane, akşamüstü liman patronları. Yarın yokmuş gibi yaşıyoruz ha.
Ejder doğru söylüyor abi. Bahar burada güvende. Görev beklemez.
Hadi.